Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber Metin 2'de al sat yapacağız. Ne alacağız, ne satacağız peki? Alacağımız şey çok basit. 34 levellik zırhları alacağız. Şu an üstümdeki olan. Açıyoruz ticaret camını ve yavaştan başlayalım. Savaşçı olsun, fark etmez. Ekipmanlar, zırhlar. Şöyle yazalım. 34 34. Aramaya başlayalım. Mesela bak bunları ben yine koymuşum. Bendeki olanların hepsini koydum. Gördüğünüz üzere bak. Adam mesela 1.5 M'e de satıyor. Mesela 500'lükleri alalım. En kötü şöyle hesaplayacağız. Kaç tane 500'lük alacağız? Hesaplarız. 1 2 3. 1.5 M buradan. Tamam mı? Hatta hesap makinesinde telefondan açalım. 1 1 1 10 1.5 M dedik değil mi? Aynen. Şimdi gelelim Ninja'ya sırayla. Mesela bakalım. Ninja'da bir şey yok. Ne var? 1 M'lik. Hepsi benim kendi eşyalarım. Benim sattığım şeyler. Sura'ya gelelim. Bak Sura'da 2 tane var. Tak. Tak. 420 de bu değil mi? Aynen. Peki Sura'dan Şaman'a geçelim. Bak bir tane daha var. Bunu da alalım. Artı 260'tı değil mi? Aynen 260. Evet. Lycanlar çok pahalı. Aha Lycan buldum bir tane. Oğlum al bunu, al al al. Çok ucuz. Niye bu kadar ucuza koymuş bu adam? Tamam, bir de Lycan aldık. 300 hemen gibi bir şeye Lycan aldık. Artı 300k da bu. Toplam 2.5M para kazandık. Para harcadık. Peki şöyle yapalım. 2.5M buradaki şeyler. Hesaplayalım. Şunları 1M'den koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunu da belki 10M'den 15M'den koysam. Yani buradan 21M bir kar yapacağız. Tabii ki şimdi yapacağımız şey şu. Bunları pazara koyalım. Pazardan ne kadar kar ettiğimize bakalım. Evet, şimdi pazara koyacağım çarı getirdim. Şurada. Ticarete gel bakalım kardeş. Açtık mı ticareti? Açtık. Şimdi ana çar nerede? Burada. Aldığımız şeyleri bir ticaretle yollayalım. Yine fazla bir şey alamadık. Yine o kadar kar ettirecek bir şey yok. Şimdi bir daha ticaret dedik. Tak.
Şunu çok iyi düşürdük. İyi para edebilir o. Koyduk mu koyduk. Tamam. Bir ticaret camını bir daha açalım. Belki ben şey yapana kadar yeni bir şey gelmiştir. Hem de bakalım fiyatları ne olacak. Silahlar değil, ekipmanlardan zırhlar. Şu an en düşük zaten benim diğer pazar çarlarım. En düşükleri onlar. Ninja da bende. Sura da bende. Şaman da bende. Lycanlara bir bakmamız lazım. Evet. Baba boşları 1 won 30M. Artı 9'lar bunlar. Artı ama bunların şeyleri var. Anladım. Yani kaça koyayım lan ben bunu? Hiç de bir fikrim yok. Bunu ben 50M'den koyayım. Yani 50M'e mi koyayım? 50M'e koyalım biz bunu o zaman. Hadi başlayalım. Şimdi koyacağız. Fazla da bir şeyimiz yok ama olsun. Şöyle Twitch Aspar TV. Gelin yayınlar her gün yayın oluyor, haberiniz olsun. Gel kardeş. Seni ben 60 M'e koyayım. Çok mu oldu lan? Hiçbir özelliği de yok. Artı kaç? Artı 4. 50 M'e koyalım. Çıksın. Bunları da 1M'den koyalım. 1 1. Hiç gerek yok bak. Hiçbir şey yapmadık. Sadece günde 15 dakika mı 20 dakika mı ne uğraşıyorsun? Bir de pazara koyuyorsun o kadar. Hadi bunu da 1.100'e koyalım. Bu kadar şey. Bakalım karı ne kadar getirecek ve kaç günde satılacak. Bunu size haber edeceğim. Pazarımızı koyalım. Satıştan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün satışımız bitti. 22M para kazandık. Tamı tamına 2 günde sattım her şeyi. Şöyle söyleyeyim. Başta aldığımız 7 tane zırh vardı. Sonrasında ben yine zırh kattım kendime. Yine zırh aldım deli gibi. 11 tane daha zırh aldım. Toplam 18 tane zırh sattım. 18 zırhın toplam maliyeti 5.3M'ye geldi. Ve 22M para kazandık. 22M dediğimiz şey de neredeyse 5.3'ün 4 katı gibi bir para kazandık. Sadece ticaret camından 10-15 dakika zırh bakarak neredeyse 4 kat para kazandık. Yani hiçbir şey de yapmadık. Sadece pazarı kuruyoruz. Bilgisayarı açık bırakıyordum. Sabah her gün de açık bırakmıyordum yani şöyle söyleyeyim. Günlük 3 saat 4 saat açık bırakıp kapatıyordum bilgisayar ısınmasın diye. Ve bu halde neredeyse 22M para kazandım. 22M tam para kazandım. Yani onun da hesabı 5 çarpı 3 5 kere 4 20, 20.6 hatta 5.5 katı gibi bir para kazanmışım.
Hiçbir şey yapmadan. Şimdi o parayı ana çara aktaralım. Niye meşgulsün kardeş? Sen boşsun agacım. Sen boşsun. Hah. Buradan aktarmaya başlayalım paramızı. Biliyorsunuz şöyle şöyle aktaracağız. Bu da çok ayrı bir saçmalıktır. Direkt para yazamıyoruz. Yani belli bir miktarın üstünü yazamıyoruz. Hala bana o çok saçma gelmiştir bu oyunda. Ben de kabul et. Abi ne yaptım ya? Of. Tersini yapacağıma şimdi düzünü yapacağım, tersini yaptık ya. Öyle yapacağız. Kabul. Arada kafa gidiyor arkadaşlar. Bir şey olacağı yok şuradan. Ver kardeşim parayı. Hop. Kabul et. Bunu da hepsini yazalım. Dedik. Tamam. Hepsini de aldık parayı. Bu çarı tamamen sıfırladık. Bu çara şey yapmayı düşünüyorum şimdi açıkçası. Madencilik ya da geçen balık event oldu. Balık eventlerinin eşyalarını koyup satmayı düşünüyorum. Onun için de ayrı bir video gelecek. O zaman bugünkü videonun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.